Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir 26. hafta maç sonu programıyla karşınızdayız. Bu hafta Beşiktaş bay geçmişti biliyorsunuz. Hızlıca videoya geçeceğim fakat videoya geçmeden önce artık biliyorsunuz hatırlatmalarımı bir tık önce yapıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Beğendiysek beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınız da benim için değerli. Yorum yaparsanız da sevinirim. Ufacık bir beğeni bu kardeşinize şey görmeyin, çok görmeyin. Maçlarımıza başlayalım bu hafta. Biliyorsunuz 3 tane maç seçmiştik. Maç sıralarını da hep oynanış zamanına göre yapıyorum. Fakat bu hafta ufak bir değişiklik yapacağım. Önce Başakşehir Trabzon maçını konuşacağız. Sonra Fenerbahçe Göztepe ve Alanya Galatasaray maçını konuşacağız. Çünkü Galatasaray Alanya'yı, Fenerbahçe'nin de ikisinde de, yani Alanya'yı ikisini de yendiği için Galatasaray maçını sona bırakmak istiyorum. Çünkü Fenerbahçe ile ilgili ortak birkaç şeyler söyleyeceğim. Ondan dolayı orayı bağlayarak geçeceğim. O yüzden böyle bir şey yapmayı düşündüm. Hızlıca bir sonuçlara bir bakalım. Cuma günü Başakşehir Trabzon maçı oynandı. Biz bu maça karşılıklı gol var ve Trabzon demiştik. Trabzon kazandı. Karşılıklı gol var olmadı. Ben Başakşehir'in Trabzon bu kadar eksiğine rağmen bir şeyler yapabileceğini düşünüyordum ama orada belli ki problemler çok fazla, yani çok değişik problemler var. Çünkü Aykut Kocaman'ı ben evet Fenerbahçe'deyken de çok eleştiriyordum. Fakat benim Aykut Kocaman'ın teknik direktörlüğüyle alakalı bir problemim yok. Ben oynattığı oyunla alakalı problemlerim vardı. Oynattığı oyun göze hoş gelen bir oyun olmadığını düşünüyordum. O yüzden problemlerim vardı. O yüzden ben Başakşehir'in de özellikle bu işte taraftar baskısı muhabbetinden dolayı, ne bileyim Başakşehir'in daha önceden oynadığı oyunlara, Abdullah Avcı ile oynadığı oyunlara Aykut Kocaman'ın daha yatkın olduğunu düşündüğüm için doğru olabileceğini düşünüyordum. Fakat işler pek öyle gitmiyor. Orada yani tabii eksiklerin de önemi var bu işte. Önemli payı var. Fakat hala bir toparlanma sürecine giremediler. Başakşehir kümeye mi gidiyor şampiyon olduktan sonra diye bilmiyorum ne olacak bu iş. Bir Bursaspor vakasıyla daha mı karşı karşıyayız göreceğiz. Trabzon içinse yani aslında maç için çok da bahsedilecek çok da bir şey yok. Yusuf'un işte doğru değişikliklerle Yusuf'un oyuna girmesiyle hazır Başakşehir iyice öne çıkmışken, takımlar yorulmaya başlamışken Yusuf gibi bir oyuncunun girip sonradan çok da güzel bir golle, biliyorsunuz yayın haklarından dolayı kimse paylaşamıyor. <laughs> Sosyal medyada futbol sayfalarında çok gördüm. İşte Gareth Bale'ın Barcelona'ya attığı golü paylaşıp görmeyenler için Yusuf Sarı'nın golü diye paylaşmışlardı. Hoşuma gitmişti.
Tabii çok benzer değil de olay olarak şeyleri var. Benzerlik yanları var. O açıdan Yusuf'un girmesi bence çok doğruydu. Saydığımız eksiklerin de hepsi doğru çıktı gördüğünüz gibi. Bütün takımlar için gerçi aynı şey geçerli. Saydığımız eksiklerin dışında şey olmadı. Oyuna giren olmadı saydığımız eksiklerden. Bütün maçlar için konuşuyorum. Onun haricinde Trabzon'da benim özellikle değinmek istediğim bir nokta daha var. Kaleci, bildiğiniz 18 yaşındaki genç kardeşimiz. Burada benim aslında takıldığım şey yaş değil. 18 yaşında, 19 yaşında bence evet bunlar genç. Fakat bizim ligimiz için çok genç sayılıyor. Ben bunları çok genç olarak görmüyorum. 18 yaşında kaleci. Gayet takımlarımızın oynatabileceği yaş bence. Fakat şöyle bir durum var. Bu arkadaşımız takımın 3. kalecisi olsa derim ki gayet normal, iyi bir kaleci, odur budur. Bu tarz şeyler söyleyebilirim. Fakat şöyle bir durum var. Bu kaleci takımla antrenmana ne zaman çıktı o bile meçhul. Covid vakaları açıklandıktan hemen sonra başladı mı? Maksimum 3-4 gün takımla antrenman yapabilmiştir. Bu çocuk genç takımın kalecisi. Takımla beraber antrenman yapan, ne bileyim Uğurcan'la, Erce'yle, Arda'yla onlarla antrenman yapan biri çocuk değil. O yüzden çok değerli görüyorum ben bu kaleci performansını. Evet çok zorlayacak şeyler olmadı. Fakat Başakşehir'in bir iki pres girişimini bir çalımla, yanlış hatırlamıyorsam Crivelli'ye bir çalımla, emin değilim Crivelli de olmayabilir. Bir çalımla geçti. Sonra bir tane daha yine presi rakip oyuncunun üzerinden aşırtma pas vererek sol bekine ayaklarının gayet güzel olduğunu ve benim için önemli nokta şu, maçın içinde bir çocuk. Öyle hani ben neredeyim havasında pek değildi. O yüzden çok beğendim. Zaten Trabzon'un kaleci olarak, Trabzon ben zaten altyapı olarak en dolu kulüplerden, en değerli toplu altyapıya sahip kulüp olduğunu düşünüyorum. Uğurcan'a teklif varken satılmalıydı. İşte Abdülkadir Ömür'e de aynı şekilde teklif varken satılmalıydı dediğimde bu yüzden diyorum. Altyapı olarak en yerini doldurabilecek altyapıya sahip olduğunu düşünüyorum. O yüzden gördüğünüz gibi çok da güzel bir kardeşimiz. Çok da son dakikalarda çok da iyi bir pozisyonu çıkarmayı başardı. O yüzden Trabzon için değerli diyorum. Ve <clears throat> ne kadar Başakşehir kötü de olsa, kötü gidiyor da olsa form olarak Trabzon arada bu tarz sakatlıklarda onunla bununla kazanmak önemlidir diyorum. Maç için o yüzden çok fazla denecek bir şey yok. Çok pozisyon olan da bir maç olmayınca çok fazla bir şey söyleyemiyoruz.
Sonraki maçımıza geçelim. Direkt pazara atlıyorum, biliyorsunuz videonun başında söylemiştim. Fenerbahçe Göztepe maçı. Bu maç için de karşılıklı gol var ve Fenerbahçe kazanır demiştim. Karagümrük maçından şey alarak ben bunu söylemiştim. Göztepe için de Karagümrük'e göre birkaç artısının ve birkaç eksisinin olduğunu söylemiştim. Atınç ve Alparslan havadan iyi stoperler, evet. Fakat yerden kötü stoperler. Fakat top siz havaya kaldırarak oynadığınızda ikisinde hiçbir defosu ortaya çıkmıyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel maç çıkarıyorlar. Onun haricinde Halil'e dikkat edilmesi gerektiğini zaten söylemiştim biliyorsunuz. Halil bir tane gol attı. Bir tane 0-0 iken Ndiaye'nin kaçırdığı var. Yine Halil'in getirdiği. İkinci yarıda da ben taktiksel olarak bir tık Göztepe'nin geri çekildiği için Halil'in etkisinin biraz düştüğünü düşünüyorum. Onun haricinde Göztepe çok iyi bir maç çıkarttı. Fenerbahçe'ye gelirsek yani bence Fenerbahçe'nin kadrosu benim gördüğüm, lig tarihinde gördüğüm en kaliteli kadro bence. Sadece Fenerbahçe açısından söylemiyorum. Bizim ligimizin işte 2000'lerden beri benim izlediğim tabii o zamanlar en geç, en erken şekilde. O zamanlardan beri kurulmuş, as takımı ve yedekleriyle beraber kurulmuş en kaliteli, en yüksek seviyede bir kadro olduğunu düşünüyorum. Yani maaş bütçeleri onlar bunlar değil benim anlatmak istediğim şey. Yani bir yer eksikken öbür yer eksik. Fenerbahçe için biliyorsunuz Ata Demirer'in bir Avrupa yakasında skecinde şeyi var. İşte bu nasıl takım kardeşim? Ya stoper eksik, stoper var, kaleci eksik, kaleci var, santrafor eksik. Hepsi tamsa teknik direktör eksik. Bu sefer de takım tamamlandı fakat teknik direktör eksik durumundayız biraz. Erol Bulut'u ben de en başta geldiğinde savunuyordum. Hani değerli bir teknik direktördür. Şans verilmeli, potansiyeline şans verilmeli diye. Ama artık o şeyi çoktan geçtik. Yani ligin 26. haftası oldu. Fenerbahçe'nin hala oyunu yok diyoruz. Hala aynı şeyleri konuşup duruyoruz. Yani bunları bilmek için şey olmaya, yani futbol dahisi olmaya o buna gerek yok yani. Bahsettiğim şey şunlar. Mesela topu havaya kaldırarak oynayacaksanız Caner niye oyundan çıkıyor? Topu havaya kaldırarak oynayacaksanız Mesut'un oyunda ne işi var? Attila Szalai mesela maçın yine iyilerindendi. Fakat Mesut'a uzun top, ceza sahasının köşesine uzun top atıyor. Mesut kafayla içeri mi çevirecek o topu? Yani Mesut'u siz ne bekliyorsunuz anlamış değilim. Zemine en son geleceğim. Çünkü oradan Galatasaray'a da bağlayacağım. Yani ne bileyim sonra Sinan Gümüş'le Papiss Cisse'den hala ne bekliyor bu teknik direktör anlamış değilim. Benim bedavaya verseler almayacağım oyuncular. Galatasaray'da da Emre Akbaba var. Sadece Fenerbahçe için konuşmuyorum.
Beşiktaş'ta eskiden olsa Necip derdik ama Necip'i bile işte görüyorsunuz. Düzgün sistem. Bütün oyuncuları birlik oyuncu beşlik yapabiliyor. Yani işte Sinan Gümüş'le Cisse'yle nereye gelmeyi düşünüyor anlamış değilim. Samat da ilk girdi. Çok da iyi oynamaya başladı. Hemen girer girmez bir iki böyle topu aldı, döndü, çalım attı falan derken Fenerbahçe topu şişirmeye başladı. Topu içeriye şişirdikten sonra yani Samatta'dan ne bekleniyor ben anlamış değilim. Bu oyuncular yerden iyi oyuncular. Pelkas'ı niye aldın öyle? Pelkas bir girdin işte diyorum ya Samatta ile beraber. Bir iki oraları karşılar. Ah dedik hani Fenerbahçe bir şeyler yapacak mı acaba derken zaten Mesut'un 90 dakika oynaması bence büyük hata. Yani dakika 60'lardan sonra Mesut yürüyordu. Yani bunları görmek lazım. Orada bilmiyorum hani televizyon şey mi lazım artık? Erol Bulut'un yanına bir televizyon koyup o maçı oradan takip etsin. Hani geniş açıdan belki daha iyi görür. Bilmiyorum artık ben burada Erol Bulut'u anlamakta zorlanıyorum. Artık bence yönetim kendi kredisine geçmeye başladı. Artık Erol Bulut konusu yönetime yazmaya başladı. Çünkü yani bu kadar sevilen Emre Belözoğlu bile artık bir tık tartışılmaya başlandı gibi görüyorum ben. Sadece sosyal medya için değil. Biliyorsunuz ben öyle herkesi takip eden, herkesi şey yapan bir insan değilim. Doğal olarak beğenmediğim insanları takip etmiyorum. Onlara sallamıyorum yani. Ben sevmiyorum, takip etmiyorum. Bu kadar basit. O yüzden tabii o taraflarda ne deniyor tam bilemem ama benim gördüğüm, beğendiğim düzgün insanların, düzgün yorumculuk yapan insanlarından da gördüğüm artık bu işten Emre Belözoğlu'na hatta Ali Koç'a döndü. Taraftar gruplarından da o yönde şeyler görüyorum çünkü. O tarz paylaşımlar görüyorum. Fenerbahçe'nin bu işi çözmesi bilmiyorum. Artık Erol Hoca ile çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Okan Hoca başta oraya gider geçerler mi pek bilmiyorum. Mesela Lucien Favre, Dortmund'un teknik direktörü gelir mi bilemem. Yani getirirler mi? İşte Arsene Wenger'le Ali Koç'un arası zaten iyi. Bunu herkes biliyor. Olur mu bilemem. Fakat bunların hepsi Okan Hoca hariç tutuyorum çok. Bu klasmana sokmuyorum yani. Diğer saydığım isimler oyun kuran adamlar. Oyun kurmak için de bu saatten sonra yani ligin 26. haftasından sonra hele ki bir de atıyorum Arsene Wenger'i de getirip ya bu takımla Arsene Wenger artık daha ne olsun diyeceğin takım şampiyon olamazsa Başkanın bileti çok büyük sıkıntıya girer. O yüzden bilmiyorum o tarafa da girerler mi? Öyle düşünürler mi en azından benim düşündüğüm gibi. Bu takımları çünkü Cocu gibi bir o teknik direktörleri getiriyorsan 1-2 sene dokunmaman lazım. Kimse ağzını açmaması lazım. O takım o şekilde bir yerlere gelir. Ha, iyi mi olur? İyi olur. Fakat dediğim gibi tercih meselesi. Ali Koç neyi tercih eder bilemiyorum. Ali Koç ve Emre Belözoğlu. Ama Fenerbahçe'de dediğim gibi artık yani futbolcuların da ben teknik direktörü de iplemediklerini düşünüyorum. Artık işin oraya geldiğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi ben Erol Bulut'u dışarıda kenarda isyan ederken görüyorum pozisyonlara. Fakat oyun değişmiyor. Ne haftalarda ne maç içerisinde oyun değişmiyor. Yapılan değişiklikler saçma sapan. Yani şu 26 haftada Fenerbahçe'nin oyuncu değiştirerek maçı bir yerlere getirdiği, yani onu olumlu anlamda bir yerlere getirdiği bir tane maç hatırlıyorum ben. İlk yarıdaki Trabzonspor maçı. O zaman da Sosa'yı çıkarınca aa Sosa'yı çıkardı bak demiştik. Demek ki o bir artık tesadüf müydü neydi bilemiyorum. Yani koca bir 26 haftada bir kere yaşanmışsa bu olay artık bir şey diyemiyorum. Zemine de şöyle geleceğim. Zemin için çok spekülasyonlar dönüyor. Yok yandı, yok öyle, yok böyle. Detayını bilemem tabii de. Bu zeminde 2 hafta top oynanmadı ve hiçbir değişiklik görmüyoruz. Bundan öncesinde de ben söylüyordum. Yani bu zeminler bu şekilde olmaz. Hele ki büyük takımın kendi sahasında oynamasının avantajı nedir? Bir taraftar iki zemin. Kendi sahanda ev sahibi olmanın, yani bir maç için ev sahibi olmanın avantajı başka ne var? Başka bir durum var mı? Bu sene taraftar yok. Zeminin kaldı zaten bir tek elinde. Sen bir de onu da düzeltmezsen, yani düzeltmek için bir şeyler yapmazsan, bir değişim görsek en azından diyeceğiz ki kısa sürede bu kadar oluyor. Fakat Fenerbahçe'nin zemini her geçen gün kötüye gidiyor. Sadece Fenerbahçe için de söylemiyorum bunu. Ama diğerlerine sonra geleceğim. Fenerbahçe'nin oyunu yerden oynaması için zeminin düzgün olması lazım. Mesut hayatında bu kadar kötü bir zemine çıkmış mı emin değilim ben. Pek zannetmiyorum yani. O yüzden ya bu takımın bir şeyler yapması için önce zeminin de düzelmesi lazım. Tabii ki de ben bütün şeyi zemine bağlamıyorum ama bu zeminle Fenerbahçe'nin deplasmanda daha çok puan alması biraz normal gelmeye başladı artık bana bu zeminden dolayı. Evinde çünkü çok maç kaybetti.
Bu zemin konusunda da sadece ben Fenerbahçe'nin problemi olduğunu düşünmüyorum. Anadolu kulüplerinde zaten çok problem var, bunu biliyoruz. Fakat Beşiktaş'ın zeminini çok iyi görmüyorum. Yani diken üstünde gibi geliyor bana. En ufak bir problemde çok kötü patlayacak gibi geliyor. Beşiktaş bay geçtiği için oraya çok değinemiyoruz tabii. Onu bir dahaki ev sahibi maçında göreceğiz. Tabii bu da aranında belki toparlama fırsatları olur, bilemem. <clears throat> Galatasaray'ın zeminini de Galatasaray'a da böyle bağlayalım. Galatasaray'ın zemininin şeyden sonra, bu geçen haftaki maçtan sonra, bu çamurlu derbiden, derbi diyorum, çamurlu maçtan sonra Kasımpaşa maçı gerçi il içinde belki derbi sayılabilir tabii de. Bu çamurlu maçtan sonra ne hale gelecek? Önümüzdeki hafta onu da çok merak ediyorum. Bu zemini toparlayabilecekler mi? Eğer toparlarlarsa Fenerbahçe diyeceğim ki bakın 2 haftalık bir kısa süre arasında toparlanabiliyormuş. Toparlayamazlarsa diyeceğim ki sizin genel bir probleminiz var abi. Geçen haftaki Bayern Münih olayını görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur illaki. Maçın ilk yarısında kardan zemin kaplanıyor. Devre arasındaki yapılan temizlikte saha yemyeşil. En ufak bir problem yok zeminde. Demek ki yapılabiliyormuş. Birkaç video öncesinde de zaten söylemiştim. İstanbul yani dünyanın en ağır şartlarına mı sahip? Neden bunlar düzeltilemiyor? Pek anlamış değilim. Hani Anadolu kulüplerini biraz bilinçli yapıyor diyorum da İstanbul kulüpleri bunu bilinçli yapıyorsa kendilerine zarar veriyorlar. Başka hiçbir şey değil. Kendi oyuncuları sakatlanıyor. Pelkas yanlış hatırlamıyorsam kendi sahasında kendi zeminden dolayı sakatlandı. Yani Pelkas'ın yokluğunda takım ne hale geldi görüyorsunuz. Çünkü Fenerbahçe bireysel bir oyun oynuyor. Bireysel birileri her maç biri çıkıp biri free kick atıyor. Biri 2-3 kişiyi çalımlayıp gol atıyor. O şekilde zaten ilerliyor. Ona rağmen onunla beraber işte oyuncular da eksilince, zemininden dolayı hele eksiliyorsa problem büyüktür. Galatasaray'ın zeminini de haftaya ben görmek istiyorum açıkçası. Bakalım iyi takip edeceğim zemini. Ne gibi problemler var. Çünkü geçen haftaki zeminin iyi yerlerini ve kötü yerlerini daha iyi hatırlıyorum. Bakalım göreceğiz. Alanya maçına da gelelim. Galatasaray Alanya maçında üst ve karşılıklı gol var demiştik bu maça da. Bu maç için ikisi de olmadı. Tabii ben Galatasaray'ı şey olarak söylemiştim tabii. Ben Fatih Terim'in bir teknik direktöre 3 kere üst üste aynı sene içinde de 3. kere kaybedeceğini, yani 4 kere üst üste, çünkü geçen sene son maçta da kaybetmişti. Yani 4. defa kaybedeceğini düşünmüyorum demiştim. Öyle de oldu. Şimdi Galatasaray'ın oyununu eleştirenler gördüm. Çok gördüm hatta. Aralarındaki Fenerbahçe ile bağlantı şu. Fenerbahçe'de çok benzeri bir oyunla Alanya karşısında 2-1 kazanmayı başarmıştı. Galatasaray için Fenerbahçe'de nasıl dediysem bu oyun iyi bir oyun değil fakat doğru bir oyun.
Galatasaray Alanya maçında da Galatasaray'ın oyununun doğru bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çünkü sizin şimdi Alanya, Başakşehir bu gibi takımlar, yani siz ne yaparsanız yapın demeyeyim de bu takımlar topa sahip olan takımlar. Oyunları da bayağı bir oturmuş. Ne yapacakları belli. Önünüzde de işte birkaç hafta önce Fenerbahçe geri çekilerek, hatta 4-4-2 gibi bir sistemle geri çekilerek bir sonuç almayı başarmış. Peşine zaten benzeri bir şekilde Başakşehir de yenmişler. Ondan sonra Galatasaray'ın böyle bir şey denemiş olması bence çok da şey değil. Çok öngörülemez bir şey değil. Bence doğru bir oyundu. Sadece mesela Gedson'u falan 11'de pek beklemiyordum ben açıkçası. Taylan Etebo olur mu diye düşünüyordum. Fakat Taylan'ın işte ufak bir sakatlığı varmış. Onu öğrenmiş olduk. Ondan dolayı da biraz öyle olduğunu düşünüyorum. Bir de Arda'nın kanatta oluşu da biraz şaşırttı beni. Ben Emre'yi o tarafta, Arda'yı 8 numara gibi bekliyordum. Fakat çok açık vermediler diyemeyeceğim. Aslında iyi oynadılar fakat Alanya da iyi oynadı. Özellikle maçın ilk 20 dakikasında Mustafa Muhammed'in, Raşat Muhammed diyesim geliyor adam ya. Mustafa Muhammed'in presleriyle etkili olduğu, önemli kazanımları oldu. Bir tane işte direkten dönen topu var. Taçı kullanırken daha kap alıp gidip topu direkten dönen topu var. Onyekuru'ya bir baskıyla yardımcı olup Onyekuru'ya hazırladığı bir pozisyon var. Yani gol gelene kadar Galatasaray'ın 3 ya da 4 tane pozisyonu var. Sonrasında gol geldikten sonra aslında Mustafa Muhammed preslere daha devam etti. Yine toplar kazanmayı başardı. Fakat Galatasaray biraz oyunu soğutmak istedi. O yüzden ikinci yarıda ben Mustafa Muhammed'in çok fazla pres yapmayışını ben Fatih Terim'in tercihi olduğunu düşünüyorum. Bak hani herkes soğutmaya çalışıyor, sen deli gibi basıyorsun dediğini düşünüyorum. Yoksa Mustafa Muhammed'in çok güzel top çalmaları olmuştu. Çok güzel pas araları yapmıştı. Muhteşem bir oyuna doğru giderken Mustafa Muhammed açısından bir tık geri çekildiğini düşünüyorum. Onun haricinde Luyindama ve Marcao çok iyiydi. Muslera zaten geldiğinden beri kötü performansı yok diyebiliriz. Bunlarla güzel sonuçlar aldı. Alanya tarafına gelirsek Tayfur'un ben biraz problemli olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle Efecan Tayfur ikilisinin çok fazla birbirine uyuşmadığını düşünüyorum. Orada Onyekuru'ya çok açık verdiler. Daha doğrusu Onyekuru'yu tutmak için Tayfur o Kolkır'ın yanına kadar geldi. Bu sefer Emre Kılınç işte bulduğu pozisyon orası çiftlik gibiydi. Efecan'ın biraz daha geriye gelmesi lazım orada. Ya da ne bileyim belki Efecan yerine önde de sağ bek olan Juan Fran oynasa, biraz daha böyle kayarak oynasalar belki bir tık daha iyi olabilirdi.
Bir de Berkan'ı ben topa sahipken, önde oynarken Berkan'ın bir tık problem yarattığını düşünüyorum. Top kazanma anlamında evet iyi bir oyuncu. Çok iyi, çok iyi top kazanan bir kardeşimiz. Fakat topu kullanma zamanına geldiği zaman bütün yükün Salih'e bindiğini düşünüyorum. Salih ileri geri geri ileri geri çok yoruldu. İyi de bir maç çıkarttı. Davidson'a da biraz değinmek istiyorum. Davidson bundan önce kendine karşı kapanan rakiplere karşı biraz problem yaşıyordu. Açık alan bulduğunda zaten uçan, uçan bir oyuncu. Çok süratli. Fakat bu maçta çok da güzel işte çalımlarla, top saklamalarıyla aslında çok iyi işler yaptı. Fakat işte o son vuruşları kalitesizdi. Burada şey de var tabii. Tek başlarına kalite değil. İşte Galatasaraylı oyuncuların bozması falan. Bunlar önemli etmenlerdi. O yüzden defansı iyi buluyorum. Hani Muslera 30 küsür tane top şut çekmiş Alanya fakat Muslera öyle ağlım şahım lan bu da çıkmaz ki kardeşim falanlık bir pozisyon yok. Bir tane var galiba. Bacak arasında mı yakaladı topu, öyle bir şey. Onun haricinde çok da Muslera'yı zorlayamadılar. İyi pozisyonlara girmesine rağmen sonlandırma konusunda defansında iyi iş yaptığını düşünüyorum. Pozisyonlar içinde Babacar'ın pozisyonunu biraz Gustavo'nun pozisyonu gibi düşünüyorum. Fakat orada da bu pozisyonda da %51 kırmızı karttan yanayım. Çünkü dediğim gibi ayaklarının oralara kalkmaması lazım. Yani Babacar'ın arkasında Luyindama. O yüzden tam görmüyor. Fakat ya bu tarz şeylerin önüne geçmek için ben bunlara kırmızı kart verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bir cezası olmalı bu tarz şeylerin ki oyuncular da biz bu ayakları buralara kaldırmayalım. Bakın yani en ufak bir şey kırmızı oluyor demesi lazım. O yüzden mesela şeyinki de öyle biraz. Nwakaeme'ninki de öyle. Yani oralara kalktığı zaman kırmızı olması lazım o ayaklar. O ayaklar oralara kalkmamalı. Ya da çok daha net müdahaleler yapılmalı ki oyunculara temas etmeden daha net müdahaleler yapılmalı. O yüzden bu tarz şeyleri ben cezalandırmak için kırmızı kartın gerektiğini düşünüyorum. Onyekuru'nun pozisyonunda da bana bir tık penaltı gibi geldi. Şu yüzden Onyekuru bir tık geç düşüyor. O yüzden ben biraz aldanıldığını düşünüyorum hakemler tarafından. Fakat <clears throat> geç de düşse bunun çok daha hafiflerine penaltı çalındı. Serdar'ın bir kayma pozisyonu vardı bu sene Fenerbahçe'de, hatırlarsınız. Ceza sahası içinde artık oyuncu düşerken neredeyse Serdar temas ediyor ama temas var mı var? Penaltı. Yani onlara bile penaltı çalındıysa Onyekuru'nun pozisyonu bence çok daha net penaltıydı. Yani rakibin ben topla oynadığını göremedim. Topla oynuyor diyenler falan var çünkü. Ben pek onu göremedim. Net bir ayağa vurma var. Çok sert mi? Evet değil. Bu tarz pozisyonlar bence penaltı değil. Bakın mesela işte Ömer Bayram'ın pozisyonu yaptığı penaltı Antep maçıydı galiba.
Ömer Bayram'ın yaptığı penaltı, işte bu ne bileyim Sinan Gümüş'ün penaltısı diyorum çalınmadı. O tarz şeylerin hepsine çalındığı için bu tarz şeyler bence penaltı değil. Bu kadar yani penaltı biraz penaltı gibi olmalı. Benim görüşüm bu. Fakat kurallara göre penaltı. Yani bunların daha hafiflerine bile penaltı çalındı. Fenerbahçe Göztepe maçındaki Sinan'ın pozisyonu da bence penaltı değil. Fakat daha hafiflerine penaltı çalındığı için buna çalınması lazım. Onyekuru'nun pozisyonunda da daha hafiflerine penaltı çalındığı için penaltı çalınması lazım. Bunlara ben örnek olarak mesela Salah'ın pozisyonunu söylemiştim. City maçında. 2 hafta önceydi galiba. City maçında Salah'ın pozisyonunu söylemiştim. Yani bizim ligimizdeki penaltılara göre yani Salah'ınki hiçbir şey yok. Yani faul mol verilmez. Fakat yani değil penaltı, hiçbir şey verilmemesi lazım. Fakat penaltı çaldı. Ama niye kimse itiraz etmiyor? Çünkü orada arkadan çekme, ceza sahası içindeyse çekip tık çek bırak yap. Bitti. Penaltı. Bir şeyi yok. O yüzden bir standartın oturtulması için ben daha düzgün yönetimler bekliyorum. VAR sisteminin daha düzgün çalışması gerektiğini düşünüyorum. VAR sistemi kötü bir sistem değil. Bence faydalı bir sistem ama bizim kullanım şeklimiz biraz standartları bozarak kullandığımız için bence orada problemler var. Bu programı da böyle bitirelim istiyorum. Bence konuşulacak her şeyi konuştuk. Konuşmamı istediğiniz başka şeyler de olursa, benim atladığım şeyler olabilir. Bu tarz şeyleri de yorum yazarsanız bir dahaki programlarda falan değinmeye çalışırım. Değinilecek kadar bir şey değilse yorumlarınıza cevap vermeye çalışırım. Bir kez daha söyleyelim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da videolarım geldikçe ufacık bir bildirimle haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.